İkizler ve yükselen ikizler 26 Mayıs, 1 Haziran haftası. Hafta sana ait. Güneş, Merkür, Jüpiter ve Yeniay hepsi senin burcunda toplanmışken gökyüzü seni merkeze alıyor. Bu bir yeniden doğuş haftası gibi. Yeni bir yaş, yeni bir döngü ve yeni kararlar kapında. Zihnin çok hızlı çalışıyor olabilir ama bu kez sadece üretmek değil, olgunlaştırmak da devrede. Artık fikirlerinin içini doldurma, adımlarını temellendirme zamanı. Kendin için yeni bir yol çizmek, bedenine ya da görünümüne dair kararlar almak, kendi ismini taşıyan projelere yönelmek için uygun bir dönem. Satürn'ün 11. evine geçişiyle birlikte artık geleceğimde kim var? Neye yatırım yapmalıyım? Beni gerçekten besleyen dostluk hangisi? Gibi sorulara ciddi cevaplar arayacaksın. Sosyal çevreni, ekip işlerini ya da hayal projelerini yeniden yapılandırmak isteyebilirsin. Ayın yengeç seyri maddi güvende hissetme ihtiyacını biraz artırabilir. Ama içindeki değeri hatırlarsan bu dalgayı da atlatırsın. Hafta sonu Ay Aslan'a geçtiğinde ise kalbinden geçenleri daha net ifade edecek bir cesaret bulacaksın. Haftanın mesajı, gerçek karar kendi sesini duymaya başladığında başlar.